Peki, geçen de biraz bahsetmiştik. Nedir bu koronavirüs? Her şeyden önce virüslerle ilgili bilgi vermek istiyorum. Çünkü bir fırsattır. Yani bazı bunalımlar, sıkıntılar bazı konularda bizi gerçekten bilgi sahibi yapar. Bu da bizim için bir fırsattır. Bilelim çünkü bu bizim en sinsi, en tehlikeli, görünmez bir düşmanımız aslında insanlığın tarihinden beri düşmandı. Bundan sonra da bize düşman olacak. Bunu eğer iyi tanırsak hem salgını çok kolay atlatırız hem de bundan sonraki salgınlarda ya da salgın olmasa bile hastalıklarda aslında biz hayatta kalmayı başarabiliriz. Virüsler. Konumuz virüsler. Bakterileri işlemeyeceğiz.
Virüsler, evet.
Yani mikroplar, mantarlar, parazitler, virüsler ve bakteriler olarak dört çeşit biz işliyoruz bunları tıp derslerinde. Ama bizim konumuz şu anda virüsler. Peki merak ettik mi? Acaba bu virüs kelimesinin anlamı nedir? O kadar kullanıyoruz ki artık ismimiz gibi biliyoruz.
Çok artık. İsmimiz gibi olmaya başladı.
Evet.
Evet.
Nedir peki bu virüs kelimesinin anlamı nedir? Virüs Latince bir kelimedir. Anlamı da zehirli demek. Aslında eskiden bakteriler biliniyordu.
Zehirli.
Öldüren bakterilere virüs dediler zehirli anlamda. İlk virüsün keşfi 1898 yıllarına rastlar. Beijerinck diye bir araştırmacı buluyor. İlk bulduğu da tütün mozaik virüsü. Bu virüsü tanımlıyor. Hemen onun arkasından 1918 influenza İspanyol gribi salgını oluyor ve 100 milyon ölü. Yani virüslerle lütfen alay etmeyelim, hafife almayalım. 100 milyon insanı öldürebiliyor ve hiçbir şey yapamıyoruz. Yakında da SARS, MERS bunların hepsini anlattık biz. Yani bizim için influenza aslında o kadar da tehlikeli bir virüs değil. Ama onun bile yapmış olduğu pandemilerde sonuç belli. O yüzden biz virüsleri çok iyi tanıyalım. Burada bizim şansımız nedir? Yine virüslerle ilgili bir bilgi, teknik bilgi kapsamında virüsler hareketli değil.
Hareketli değiller.
Hareketli değiller, evet.
Gözümüzle zaten göremiyoruz.
Bir pire gibi gitmezler, çekirge musibeti var. Çekirgeler gibi sıçrayıp gitmezler, yol almazlar. Virüsler insanlara gelebilmek için vektör adını verdiğimiz evcil hayvanları kullanırlar. Kuşu kullanır, kuş gribi. Domuzu kullanır, domuz gribi. Mis kedisini kullanır, SARS. Deveyi kullanır, MERS adı olur. İşte yarasadan pangolin diyorlar şu anda, bilemiyoruz çok kesinleşmemekle beraber. Bir çeşit karınca yiyen şu anki Covid-19 ya SARS-CoV-2 olarak da adlandırılan SARS'ın bir çeşidi yani bu. O da işte pangolini belki kullandı. Yani mutlaka bir aracı hayvana ihtiyacı var insana kadar gelebilmesi için. Bunu insanlar arasında yayan hayvanlar değil. Yani evimizdeki kedi, köpeğin bize bir zararı yok.
Bunu bir kere bilelim. Yani evdeki hayvanlardan dolayı bir endişeye kapılmayalım. Ancak biz onları enfekte edebiliriz. Yani biz onlara bulaştırabiliriz.
Aslında ben tam tersini düşünüyordum hocam yani.
Hayır, hayır.
İlginç.
Hayvanlar bize bunu bulaştırmıyorlar. Yani evcil hayvanlar bulaştırmıyor.
Evcil hayvan.
Bu vahşi hayvanlardan